Sizleri tanıyabilir miyiz?
ŞENEL SİMİT, 1995 mezunuyum. İmam Hatip'ten.
İmam Hatip mezunusunuz yani.
İmam Hatip mezunuyum. Ha?
HAZİM KÜÇÜKTÜFEKÇİ, 1994-95 mezunuyum buradan.
EFRAİM KÖSE, 94-95 buradan Nevşehir İmam Hatip Lisesi mezunuyum.
Yani hepiniz İmam Hatip mezunusunuz.
Evet, evet.
İmam Hatip'li olmak nasıl bir duygudur, ne demektir? Açıklayabilir misiniz?
Üstün bir gururdur yani İmam Hatipli olmak.
Biz İmam Hatipli olduğumuz için gurur duyuyoruz. Her zaman da gurur duyacağız.
Şu an burada olmak nasıl bir duygu?
Geçmişi, arkadaşlarımızı, hocalarımızı gördüğümüz zaman içimize bir şöyle burukluk geliyor. Mazi gözümüzde canlanıyor. İyi ki de geçmişte biz burada varmışız diyoruz yani.
Yani iyi ki diyorsunuz bu açıdan.
30 yıl sonra ilk defa arkadaşlarla buluştuk. Biz katılamıyorduk zaten. 30 yıl sonra ilk defa nasip oldu. Çoğu kişilere bakıyoruz artık yani sima olarak değişmiş, hepimiz değişmişiz. Adımızı soyadımızı söyleyenden sonra birbirimizi ancak tanıyabiliyoruz.
Peki İmam Hatip zamanında en sevdiğiniz dersler hangileriydi?
O hocaya bağlıydı. <laughs> Hoca hangi hoca kafa dengisi en sevdiğimiz ders oydu.
Hatırınızda kalan peki hocalarınız var mı?
Rahmetli Derviş Gültaş.
Çok, tabii çok fazla.
Kimler var
İmam
Harun hocamız var.
mesela?
Hatip'in bir özelliği de oydu yani. Hocaların hepsinde de bir anımız, bir hatıramız vardı. Derviş Gültaş Hoca'yı Allah rahmet eylesin. Hiç kimse unutamaz. Ahmet Çelebi hocamız vardı. Hiç kimse unutamaz. Değil mi ya?
Harun hocamız vardı.
Harun hocamız vardı halen Allah selamet versin.
Abdurrahman Gündüz hocamız var hala burada.
İlhami Alçacıoğlu rahmetli.
İlhami Nalçacıoğlu. Allah rahmet eylesin.
Peki o zamanlardan gelen kültürel veya sportif bir yeteneğiniz var mıydı?
Benim vardı tabii. Ben zaten okulda da biliniyordum. Tekvandocuydum.
Maşallah maşallah.
Evet.
Tamamdır. Teşekkür ederiz röportajımıza katıldığınız için. İyi günler dilerim.